Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an saat beş elli iki geçiyor ve bugün okulun ilk günü.
Şimdi sizlerle birlikte hazırlanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar yüzümü yıkayacağım. Köpükle. Biraz sonra sesini abla. Yukarıda. Arkadaşlar şimdi şey fırçalayacağım. Sonra Arkadaşlar dişimi fırçaladım. Şimdi yüzümü sileceğim. Şimdi hazırlanacağım. Sileyim. Ona göre. Arkadaşlar formam böyle.
Gidiyorum. Şimdi saçımı tarayacağım arkadaşlar. Çok dağınık baksanıza.
Alırım. Saçıma bir model vermeliyim arkadaşlar. Hiç saç modeli bulamıyorum. Kötü oldu ya. Biraz dıkınmaca.
Zaten bizim amacımız akşam.
İki saat ablamı bekliyorum ki hazırlansın da biz okula gidelim. İki saat. Şimdi arkadaşlar ben ayakkabımı sileceğim. Sonra çıkarız ablam gelirse. Evet kankilerim, kombinim bu şekilde. Görünmüyor. Ve yine ablamı bekliyoruz. Kim bekliyoruz? Ablamı bekliyoruz.
<clears throat> Bugün okulun ilk günü arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve ben çok heyecanlıyım. Ve lise dokuzum. Arkadaşlarım yok artık orada. Üzüldüm. Yani bu durumu. Evet arkadaşlar, okula doğru yürüyoruz.
Ben de
Herkes geliyor bizle okula. Annem, dedem, kardeşlerim. Hepsi. <laughs> Burada okula gidiyoruz.
Benim oyun daha uzun.
Aynen aynen, boyun daha uzun. Bazıları için. Hı?